Evet, tüm cevizci dostlarımı saygıyla, muhabbet ile selamlıyorum. Efendim, siz kıymetli çiftçi dostlarımızın başına gelebilecek olan bir ceviz hastalıkları ile ilgili ufak bir bilgilendirme. Bunlara gördüğünüz zaman sakın paniğe falan kapılmayın. Şu görmüş olduğunuz iç işlemler efendim, bakınız şu, şuralarda biz bu hastalığa agrobacterium hastalığı diyoruz efendim. Bu agrobacterium'un e, radiobacterium, yani dikkat alanlarından yüz kırk e, tane türünden bir tanesidir. Taç uru hastalığına, yani taç bölgesindeki kökündeki hemen boğazındaki taç uru, yani hemen taç uru oluşuyor. Taç uru oluştuktan sonra iç kısımlarına böceklenmeler giriyor. Bir anda bakınız. Şunlar iç kısımlarında böcekler oluşuyor. Efendim böcekler oluştuktan sonra ağacımız iyice böyle kahverengileşmiş bir hale geliyor ve simsiyah oluyor. Bakınız şuradaki böceklere bakınız. Böcekler efendim ağacı içten içe kemirerek özünü yok ediyor. Ağacımızın özünü yok ediyor. Bakınız iç kısımlarına doğru, dibine doğru ve iç kısımlarına doğru derinleşmelere falan devam ediyor. Bakın yani şu kısımlara bakınız böyle efendim. Yani şu böceklere bakınız arkadaşlar lütfen. Kurtlar, böcekler, efendim insektisitler hepsi ölü olan, ölü dokunmuş olan bu, bu kısımlara e, iyice iyice yerleşmişler. Ve ağacımızda şöyle bir ur bir haline, yani boyunda şöyle kaba bir ur bir haline geliyor. Biz bu efendim hastalığa agrobacterium e, ve agrobacterium'un da radiobakter kısmındaki denilen e, cevizimizin kök ve uç kısımlarındaki efendim e, ur oluşturmasına agrobacterium. Hocam peki agrobacterium tamam kabul. Peki nasıl bir çözüm oluşturmalıyız? Kesinlikle ağacımızın bu bölgesini kazma ile iyice kazdıktan sonra şu urlu kesimler aynı bir ameliyathanedeki beyinden urlar nasıl alınıyor? Aynı en küçük bir şey kalmayacak tarzda şuradaki beyinli ur, urlar temizlenmeli ve temizlendikten sonra da efendim e, buraya bakır fosfit, fosforus etkinliği, içerisine de hafiften nitrik asit kattığımız zaman bakırlı nitrik asit ve aynı zamanda azıcık da gümüş kalyotları kattığımızda ve bu, bu bölgeyi tamamıyla temizlememiz şart. Sterilize etmemize şart. Peki bu katkıntıların içerisine hocam bir gümüş kalyotu, iki nitrik asit, üç bakır fosfit, bunların hepsini karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bölgemizdeki bu bakter hastalığını ortadan kaldırmamız da gerekiyor. Bunlar efendim semptomlar küçük bir D N A parçasının bir bitki hücresi içindeki bitki genomuyla Yarı rastgele bir, bir bölgede birleşir. Aniden birleşim meydana gelir. Peki sonrasında ne olur? Eğer ki tedbir alınmaz ise kesinlikle şu koskoca ağacımız bir anda efendim kurur. Bir anda. Bir gün gelmişsiniz ki ağaç böyle sararmış, efendim solmuş. Sağına bakarsanız, soluna bakarsanız hiçbir şey göremezsiniz. Allah Allah nereden solmuş falan derken iç bölgelerinde. Peki burada çiftçilerime dikkat etmesi gereken bir şey daha istiyorum. Kesinlikle fidanlarımızı diker iken e, kök dezenfektleri yapmadan asla ve kata dikmeyin. Özellikle, özellikle bunların yayılmaları topraktan gelir bir, köklerden gelir iki ve aynı zamanda bunların böyle yayılıcı bir özelliği de mevcuttur. Onun için öncelikle fidanlarımızı diker iken bir kere temizle, temizledikten sonra dikimine çok özen göstereceğiz. Batır bakıra, güzelce batır efendim, çıkart bütün bakterileri falan yok et, ondan sonra dik. Yoksa böyle ağacımız altı yedi yaşına geldiği, geldiğinde köklerinde urlar, efendim kök bölgesel urları çıkar ve ağacımız kurur. Sakın unutmayın, agrobacterium hastalığı öldürür. Bu bir hücresel bir kanser hastalığıdır. Ee, bakteristir. Bakınız ağacımızı böyle efendim yok eder gider. Bakınız içten içe kemirir ve iç noktasına kadar böcekler, bakınız arkadaşlar böcekler bu özüne kadar gelir ve ağacımızı bitirir. Tüm cevizci dostlarıma bolluk bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hocam kök bölgesi tamamen mi temizlenmesi lazım?
Tabii ki kazma ile kök bölgesini tamamıyla alacağız. Aldıktan sonra nerede hücresel ur var ise onları bulup canlı dokuyu bulana kadar kazıyacağız. Yani canlı dokuyu bulana kadar kazıyacağız ve temizleyeceğiz. Değil mi Yener Hocam?
Evet.
Mesela bakınız.
Bak böceklere bak. Hakan yaklaş bak bak bak. Kurttan hariç değişik böcekler de var. Bir sürü.
Tabii ki hocam kurtlar, insektisitler var. Bak üç dört tane mesela bir, bir tanesi böyle efendim e, e, kaçmışlar mı onlar? E, üç dört tane böcek var. üç dört tane böcek. Bir, bir tanesi solucan efendim tarzında, diğeri yavsu gibi.
Evet. Birkaç çeşit. Trips bile var bunda sanki ya.
E, hocam bunda insektisit akar, akar, akarlar bile var.
Akar, trips.
Bakın yani her şey oluşur.
<laughs> Akar, trips hepsi var yani.
Yani bakınız baba baba yuvalandırmışlar bak böceklerimizi görüldüğü gibi.
Buyur. Evet. O başka bir şey bak. O başka bir şey.
Tabii ki o da başka bir böcek türü. Yani hastalıklaşmış olan, urlaşmış olan bütün ağaçlara etrafta ne kadar insektisit, akarisit, tripsler varsa hepsi gelir yığılır.
Bak bak bak, bak bir tane daha yeni bir böcek bak.
Yavsu gibi bakınız arkadaşlar.
Nereden kaçtı ya?
Aa, aa.
Bak bak şurada da var başka bir şey.
Ağaca bak başka bir efendim böcek.
Yani
Onun için e, Kesinlikle bakır, fosfit, fosforoz etkenini gümüş kat kalyotlarında karıştırın. Nitrik asit ile koyun ama sakın içerisine su katmadan sıkın. Çare çözüm Yiğit Gürocak ve ekibinden.
Peki hocam e, kaç güne bir devam edecekler? Bir defa mı? Yani o da önemli.
Efendim bunlara e, bunlar efendim e, bu kısımdakiler kesinlikle e, iki uygulama yapıyoruz on beş güne bir. on beş güne bir iki uygulama. Gerektiğinde eğer ki hala gitmemiş ise, dokular canlanmamışsa üçüncü uygulamamızda yapılabilir. Sevgiler, saygılar.